Evet arkadaşlar, bu sefer kanalımdaki yeni bir oyunla birlikteyiz. Bu bir dövüş oyunu. Bir karakter seçeceğim şimdi. Oyun tek e, karşı taraf sunucu hazırlanınca bir karakter seçeceğim. Ve karşı tarafında seçtiği karakterlerle şu anda dövüşeceğiz. Yani dövüşmek de denmez. Karşı taraf dayağını yiyip gidecek inşallah. Şu an ben seçtim. Karşı tarafta seçti. Birinci round başladı arkadaşlar. Lan alevli kılıç var adamda ya. Ben ne yapayım lan alevli kılıç? Şimdi tabii bizim de kendimize göre şeylerimiz var. Yani biz pilavı çubukla yiyoruz aslanım, gel buraya. Gel lan gel. Bu kalemon mu lan bu? Renk değiştiriyor lan. Arkadaşlar fazla dayanmadı bu ya. Bu, bu hemen gitti ya. Ben daha tadına bile varamadım arkadaşlar. Neyse, ikinci rakip belli oldu. Ve ikinci roundumuz başlasın. Lan yeşil ışık saçtım ya. Lan evliya gibi adamım yemin ediyorum. Aa, benim kılıç da yanıyor bu sefer arkadaşlar. Kılıcım yanıyor. Gel lan buraya gel. Gel. Yanan kılıçla seni yakarım. Öyle yere düşene vurulmaz aslanım. Ama ben vururum. O ayrı bir konu. O benim şeyim yani. Şimdi ben renk değiştirdim. Anasını belleyeceğim şimdi. Durun bakayım arkadaşlar. İki daha vurdum buna. Lan oğlum. Belden belden tutma, bir gören olur ya. Seni geberteceğim. Artık namus meselesi oldu. Yani al sana buz kütlesi. Şu şaplığa da ye. Sen oradan oradan kalkmazsın. Oradan kalkma. Kalkarsan vururum, kalkma. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü roundda rakibimiz zaten tek bir seçenek kaldı. İkizimle kavga edeceğim. Benden e, iki saat önce doğdu. Abi demiyorum kendisine. Böyle abi olmaz olsun. Bana kılıç sallıyor arkadaşlar. Böyle abim olur. Şimdi döveceğim onu. Küçükken benim harçlıklarımı çalardı. Şimdi onun öcünü alıyorum. Hala hırçın. Akıllanmadı. Yani büyüyünce adam olamazsın dedim buna. Dedi ki bak şimdi ne oldu dedi. Dedim ki gene adam olamamışsın ki. <laughs> Lan, şimdi sen de kal orada abi. Sen de kal. Mezarını ben açacağım yani. Özel olarak açacağım. Evet arkadaşlar, zaferi yakaladık. Evet arkadaşlar, ben normal hayatını yaşayan balıkçı bir adamdım ya. Balıkçılığı bıraktım. Para kazandırmıyordu çünkü dövüşe girdim arkadaşlar. Dövüş yapıyorum artık. Bu adamı da döveceğim. Para kazanacağım. Evet bakın şimdi bir, bir ara bir breakdance kursuna gitmiştim. Şimdi topaç gibi döneceğim aslanım. Bak şimdi bak. Lan adam benden önce çıktı ya. Durun arkadaşlar, döneceğim bir dakika. Lan ruh, ahirete gittim geldim ya. Ruhum çıktı ya, ruhum. Birader bir bırak da iki de biz bırak ya. Bir dur ya. Şimdi sana breakdance. Heh, bunları öğrendim aslanım. Bak breakdance yapıyorum şimdi sana. Öyle döverim seni. Bıçağımı da bizim kasap Nuri'den aldım.
Dedim ki abi bu paslanmış, sana lazım olmaz. Bana ver dedim. Aldım arkadaşlar ondan. Sağ olsun verdi o da. Dedi ki kullandıktan sonra geri getir. <laughs> Tabii götürmeyeceğim. Evet arkadaşlar, hareketlerimi görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok, hemen göstererek size anlatıyorum. Arkadaşlar adam pis dövdüm ya. Son vuruşta yapayım da bari. Adam öldü, mefta. Mefta. Ruhuna Fatiha, hadi bakalım. Rakibi seçiyorlar gene. Hadi seçin seçin. O da olur, o da olur hadi. Evet arkadaşlar. Karşıdaki adam da mesleki hayatı gerçekte bakkalcılık. Yani çocuklara para üstü vermiyormuş. Sakız veriyormuş onun yerine. O yüzden <laughs> hesabını keseceğim arkadaşlar şimdi. Bakın buz bile çıkarttırmadım ağzından. Öyle bana artist yap. Bak bana artist yapma. Bana artistliğin sonunu biliyorsun. Ben hareketlerimle adamı döverim zaten. Abi sen de mi artistliğe karşısın ya? Sen niye vuruyorsun ki bana öyle? Adam kılıcını çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Yani adama fazla bir şey yapamam ama topaç gibi dönerek gene döverim ben bunu. Şimdi göreceksiniz birazdan. Ahirete postalayacağım. Lan bıçağı soktum bari havaya kaldırıp da artistlik yapma lan. Adam bizi ahirete postaladı arkadaşlar. Ben bunun abisi olan adamı seçiyorum. İkiziler. İkiz oldukları için herhalde biri birini döver yani. Hemen bir buz kütlesiyle ayağına kırbaç etkisi yaptım. Alevli kılıcımla döverim lan seni, gel buraya gel. Gel. Bir tane daha vurdum mu öleceksin zaten. Son. Al. Geber. Geber hadi geber. Sana Fatiha da okumuyorum lan. Gittim, pis pisine gitti bu. Evet arkadaşlar, bu saçı sarı olanı döveceğim. Saçı fırça sapı tak, şey fırça takmış kafasına. Fırça var kafasında, bakın arkadaşlar şimdi bunu. Bu da boş vakitinde oto yıkamacılık yapıyor. Kafasını kullanarak kaportaları falan sürüyor. Tabii bunu işten atmışlar arabayı çiziyor diye. Çünkü fırça kalmadı artık, herkes sünger kullanıyor arkadaşlar. Ben de burada onu fırçalayıp döveceğim. Ondan sonra da hayatına son vereceğim. Bana boş boşuna tekme attırıyorsun arkadaş. Gel buraya gel. Bak gene yok yere dur. Sana var ya. Ah işte böyle yere sererim seni. Bacım kılıç yanıyor. Canın hiç yanmıyor mu ya? Ya alev alan kılıçtan hani sıcaklığından da mı etkilenmiyorsun? Yüzü koyun yatarsın öyle yere. Yat lan yere. Yat, kalkma hiç.
Evet arkadaşlar, sizinle çok güzel vakit geçirdiğim bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. En güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın.